Durun! Kimsiniz? Kimsiniz dedim.
Bu Savama ajanı Amir. Sizin komutanlar onu bekliyor.
Biliyoruz. İndirin lan silahları. Sen de indir lan.
Komutanım! Komutanım!
Bu nereden çıktı Celil? Kahretsin.
Komutanım!
Bu kız kim la? Ulan bunlar asker ha.
Komutanım! Şahin nerede? Kocamı verin bana.
Komutan hanginiz la? Çökün lan! Çök! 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 Çökün dedim lan! Hadi!